Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar evime, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım, günlük fal yorumu yapacağız. Alın niyetlerinizi. Kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Hadi bakalım. Açalım fincanımızı, bakalım bizim için neler çıkmış bugünkü falımızda. Sıkıntılarımızı bak görüyor musunuz? İyice böyle açılmaya başlamış inşallah. Çok kalabalık ortamlarda görünüyorsun. Çok kalabalıklara giriyorsun. Yani çok kalabalıklara girip çıkıyorsun. Tabii ki bu kalabalıklarda bir sürü dedikodular falan da oluyor. Onlara şahit oluyorsun demek ki. Şimdi bak şurada temiz bir aydınlığım var. Burada bak görüyor musun? Şimdi bir iş konusunda bir başarı elde edebilirsin. Çok uzun zamandır bekledin. Belki bir yerlere başvurular falan yaptın. Bu iş konusuyla ilgili bir türlü mutlu, huzurlu olamadın ama şu andan itibaren bak şimdiki zaman ya, hayatına böyle bu iş konusunda oldukça da uzun zaman çalışacağın bir iş fırsatı yakalayacaksın. Sana iyi gelecek. Burada ellerini cebine koymuş yürüyen bir erkek çıkmış bak. Kafasında bazı düşünceleri var. Şimdi bu erkek şu onun annesi zannedersem, görünüyordur inşallah bak. Şuradaki onun annesi zannedersem. Bu erkeğin kafasının üzerinde birisi var. Bu bunun eşi olabilir ya da birlikte olduğu insan olabilir. Şimdi bunların arasında sorunlar olmuş, tamam mı? Bunlar ayrılmış. Bu bayanın adı ya M ya bak M, T, belki Mehtap gibi bir isim olabilir. Ya da bu erkeğin ismi Mete olabilir. Şimdi bu bayan oğluna destek oluyor ama kadını istemiyor zannedersem, biraz kötü şekilde ayrılmış olabilirler. Şimdi bu erkeğin düşüncesi şu ki etraftaki insanlara rezil olduğunu düşünüyor. Etraftaki insanlar onunla ve eşinle ilgili konuşuyorlar. Sağda solda konuşmalar yapıyorlar. Bak bunun evi görüyor musun? Resmen böyle evinin içine karanlık çökmüş. Evet ama şöyle bir durum çıkmış. Bak burada bir kas çıkmış, görüyor musun? Uzaklara gitmekle ilgili bir durumu olabilir. Yani bulunduğu yerden ayrılmak, uzaklara gitmek. Çünkü o hani aynı yerde tabii ki duracak hali yok ama bu çok uzaklara gitmek isteyecek galiba. Ve yolu da açık çıkmış. İnşallah gidecek de. Şimdi <clears throat> olabilir. Herkes hata yapabilir. İntikam almak arkadaşlar, intikam almak güzel bir şey değil. Tabii ki bu beyefendi arkadaşım için de söylüyorum. İntikam almayı boş ver, bırak. Zaten sana yaptığı yanlışın aynısı ona yapılacak. Burada bir at çıkmış. Bir konuda muradına ereceksin. Bak atın artık iyice aydınlığa kadar çıkmış. Ve burada bir R harfi var. R harfinin önünde bir kılıç. Demek ki güçleneceğin güzel zamanlara giriyorsun. Şurada bir kalp var. Kalbin yarım kalmış. Şimdi birlikte olduğun insanla ya da eşinle olabilir. Aranızda bazı sıkıntılı durumlar var.
Yani böyle belki bugünlerde birbirinizi anlamıyorsunuz. Belki de hani böyle belki de sen çok sevdin ama onun seni o kadar da fazla sevmediğini düşünüyorsun. Bu aralar biraz böyle kendini sorgulamaya geçmişsin. İşte kendini biraz yetersiz mi buluyorsun? Hani bu durumlardan dolayı kendini suçlamayı bırak. Enerjini yükselt. Kendini kurban psikolojisinden çıkar, güçlü ol. Bunun kimseye faydası yok. Sana hele hiç faydası yok. Eğer böyle düşüncelerin varsa, böyle şeyler düşünüyorsan kendini geliştir. Belki ne bileyim böyle halini, tavrını, kılığını, kıyafetini değiştirirsin. Belki güzel bir iş bulursun. Böyle şeylerle ilgilen. Kendini suçlamayı bırak. Çünkü gerçekten bunun kimseye faydası yok. Sana hele hiç yok. Telefon görüşmeleri yapacaksın. Bir sürü telefon görüşmelerin var. Bak sürekli birilerine bir şeyler anlatmaya çalışıyorsun. Şurada görüyor musun bak. Bir kuş var. Müjdeli bir haber geliyor ve bu haberi bekleyen çok kişi var ama o kişilerin arasında o haber sana geliyor. Demek ki sen şanslı dönemindesin. Bak aydınlık kapı, temiz bir yola gideceksin. Ya 9. ayda ya da ayın 9'u gibi bir yola gideceksin. Orada sana para var. Orada seni bekleyen bir para var. Yalnız çok dedikodu var ya. Niye ki böyle olmuş bu kadar çok dedikodu? Bir sürü dedikodular, laflar, sözler. Şimdi uzaklarda kısmetin var. Aslında bu uzaklardaki kısmetten yeni haberdar olmuşsun. Fakat bu uzaklardaki kısmet neyse bunu başkaları biliyormuş. Ancak sen yeni haberdar olmuşsun. Esasen senin bilmeni de istememişler. Şurada görüyor musun? Bak gecekondu evlerin olduğu bir yer burası. İki katlı iki katlı evler var burada. Şimdi burayla ilgili bir takım gelişmeler var. Bak şurada birileri konuşuyorlar. P harfli bir günde burayla ilgili bir kısmet var. Şimdi buralar aslında çok değerli yerler olabilir. Belki siz hani ben <laughs> belki bir hazinenin üzerinde oturuyorsun ama haberin bile yok gibi. Şimdi buralarla ilgili bir takım gelişmeler olmaya başlıyor. Siz şimdi buraları var ya, birileri size ne bileyim böyle güzel paralar teklif edebilirler. Güzel bir şeyler vaat edebilirler. 3 vakte kadar P harfli bir günde bak şuradaki erkeği görüyor musun? Burada birileriyle konuşmalar yapıyor. Şurada bir kova çıkmış ama tertemiz böyle içi aydınlık bir kova. Şurada bir kısmet çıkmış, güzel bir kısmet. Hemen burada bak görüyor musun? Bir kalabalık var bak. Birisi koşarak gidiyor bir yerlere bir şeyler, bu kalabalığın içinde biri bir konuşma yapıyor. Buradaki de koşarak gidiyor bir yerlere bir şeyler yetiştirmeye. Burada bir deve yüzü çıkmış. Demek ki deve yüküyle kısmetim var. Burada bir balık atlıyor sanki bu kalabalığın içinde. Demek ki bu kısmetlerle ilgili bir kalabalık. Hani böyle belki kentsel dönüşümle ilgili bir yeriniz varsa belki bununla ilgili yapılan bir konuşma olabilir. Ama güzel, temiz çıkmış yani.
Şimdi birisinin de böyle bak bir bebek müjdesi geliyor. Hadi bakalım, bir bebek müjdesi var. S harfli birisi. Hani böyle belki uzun zamandır uğraşıyor işte bu bebek için. Ama bir türlü bebeğe olmadı. Bak müjde geliyor. Müjden yolda geliyor. Kısmetiyle, bolluğuyla, bereketiyle geliyor. Hem de 3 vakte kadar. Bir anahtar çıkmış. Bir şey sahibi olacaksın bak. Bir sürpriz bile olabilir bu sana. Belki bu bir araba anahtarına benzettim ben ama hadi bakalım hayırlısı. Dökelim bakalım fincanımızı, tabağımızı da. Gel. Bunlar da birbirlerine pusu kurup duruyorlar. O onu dövüyor, o onu dövüyor. Daisy gel. Şimdi şu sonradan gelenler var ya yavrular. Hatırlarsınız onları ben kısırlaştırmıştım. Sonra tüyleri uzamadı, bir türlü uzamadı. Dışarı geri bırakamadım. O kızı sığdırmıyorlar eve. Nasıl, ne yapacağım bilmiyorum. Ay şuradaki evi gördünüz mü bak. Bak penceresine bak. Bak çatısı. Hatta böyle ön tarafta bir çatı var, arka tarafta bir çatı var. İki tane evin birleşimi bu demek ki. Bak. Şuradaki pencereye bak. Şu penceresi. Şurada yine tamamen görünmeyen ama bir pencere var. Bak onun önünde ağaçlar var. Bak şurada kocaman bir büyük bir ağaç. Bu ne ki? Ne kadar güzel. İnşallah böyle bir eviniz olur. Burada bir deniz aslanı çıkmış. Çok güzel kısmetlerim var ve kısmetlerim peş peşe gelmeye başlıyor. Şimdi bak görüyor musun? Sinsi, böyle bir sinsi demeyelim. Hayvanlar sinsi olmaz hiçbir zaman. Burada bir tilki var. Kurnaz. Şimdi hayatında böyle kurnazlık yapmaya çalışan birisi var. Ama sen bak bu senin malınla mülkünle ilgili kurnazlık yapacak sana. Ama burada da bir baykuş çıkmış. Baykuş da bilgeliğin sembolüdür. Şimdi bazıları diyor ki ölüm getirir falan. Hayır öyle bir şey değil. Ona kaldıysa kargaya da ölüm getirir diyorlardı. Hani böyle hayırsan öt karga, şersen git karga. Bak gördün mü baykuş? Sen bu kişinin kim olduğunu keşfedeceksin. Ve böyle bunun amacını da keşfedeceksin demek ki. Şuradaki bayanı görüyor musun? Bak gözleri yuvarlak yuvarlak. Koca büyük gözleri ve kalın dudakları var. <clears throat> Şimdi bu bayan sanki böyle bir hani böyle hırsız <laughs> şöyle maske ama sadece göze takılan, gördün mü? Hani böyle hırsızlar takar ya, onun gibi bu bayan. Şimdi evine girene çıkana dikkat et. Gerçekten evinden bir şey çalınabilir. Bak şişma böyle büyük yüzlü bir bayan yani. Bu senin evinden bir şeyini almış olabilir. Şimdi bundan aslında şüpheleniyorsun da. Bak yüzünde gözünde belirgin bir beni var. Ona dikkat et. Yani bilmiyorum ki kafası da kapalı gibi ama sanki böyle şal takıyor üstüne. Bununla ilgili bak hatta da var ya uzun boylu zayıf birisi keşfedecek. Bunun aldığını o fark edecek. Ve bunun önünde bir 8 rakamı var. Evet şurada Bir haber geliyor. Müjdeli güzel bir haber geliyor sana. Önümüzdeki günlerde. Bak burada bir atın sırtına binmişsin. Resmen muradına ereceksin. Şurada görüyor musun? Bak balık gibi bir şey çıkmış. Şurada yine bir kuş ama çok uzun boynu olan güzel bir kuş çıkmış. Şurada yine bir balık var. Balıklar hep para, kısmet. Şurada birisiyle ayrılık yaşamışsın. Bu senin birlikte olduğun insan, eşin olabilir. Bak aranızda ayrılık var. O kendi tarafına yönelmiş, sen kendi tarafına yönelmişsin ya da siz arkadaş bile olabilirsiniz. Aranızda bir ayrılık var. Yönlerinizi ayırmışsınız. Ama belki de bu ikiniz için de gerçekten hayırlı olmuş. Çünkü aranızda bir aydınlık doğmuş. Bak onun tarafı biraz karanlık. Sen böyle daha aydınlığa doğru çıkmışsın. Hemen burada birbirine sarılmış iki kişi var. Görüyor musun bak? Sanki bunlardan bir tanesi böyle elinde bir şey tutuyor gibi. Şurada çok güzel bir kuğu çıkmış. Müjdeli güzel haberler alacağım bir döneme aslında girmişsin. Çok güzel ağaçlar falan var yani. İnşallah her şey hayırlı olacak senin için. Bak burada birisi var. Elinin üzerinde bir şey var. Onu birisine ikram ediyor sanki. Birilerine bir şeyler ikram edeceksin de. Sen zaten böyle çok hediye vermeyi, yardımlarda bulunmayı seven bir insansın. Evet, iki tarafa da açılmış kanatlar var ve bir Y harfi çıkmış. Çok aydınlık bir kapı açılıyor önünde. Şimdi bir ikilemde kalmışsın. İki tane <clears throat> ayak çıkmış çünkü. Biri bir tarafa gitmek ister gibi, biri bir tarafa gitmek ister gibi. İkilemde kalmışsın. Ne yapacağını tam olarak karar verememişsin. Hadi şimdi bir de pandülle soru cevaplarımızı yapalım. Evet, 2 dakika dondurdum çünkü şurayı sildim. Kötü görünmesin diye. Evet, hadi bakalım alalım pandülümüzü. Soralım bakalım. Sevgili pandül, söyle bakalım benimle çalışmaya hazır mısın? Evet, şimdi soralım o zaman. Emno demiş ki eşim bana araba almayı düşünüyormuş. Bu anahtar o arabanın anahtarı olabilir mi? Eşi bu arkadaşımıza araba alacak mı? İnşallah alacak. Bak eşin sana araba alacak, sen ondan şüpheleniyorsun. Sürekli onunla ilgili sorular soruyorsun. Adalet mi bu şimdi? Ev alacak mıyız istediğimiz gibi demiş. İnşallah alacaksınız. Eşimde büyü var mı? Allah'ım buna da hep var çıkıyor. Okuma yapıyorum. Peki bir işe yarıyor mu? Arkadaşımızın eşine yaptığı okumalar işe yarıyor mu? Evet, onu hafifletiyor demek ki. Peki nazar var mı? Evet var. Ama sen okumalara devam et. İnşallah iyi gelecek.
Bende büyü nazar var mı? Hayır, yok. Evet. Hadi bakalım. Merve Yılmaz demiş ki aklımdaki kişinin hayatında biri var mı? Var maalesef. Bana karşı hisleri bitti mi? Dönmeyi düşünüyor mu? Ne oldu şimdi, hepsine de evet dedin. Dur bakalım. Merve Yılmaz demiş ki aklımdaki kişinin hayatında biri var mı? Evet var. Demiş ki bana karşı, Merve Hanım'a karşı hisleri bitmiş mi? Peki bu kişi Merve'ye geri dönmeyi düşünüyor mu? Vallahi hepsine de evet dedi. Bak iki kere sordum. Evet, dönmeyi de düşünüyor ama hisleri birazcık bitmiş gibi. Ben Güngör sınava gireceğim. Geçecek miyim demiş. Evet geçeceksiniz inşallah. Muteber gibi demiş ki şu anda çalışıyorum. Geçici ama kalıcı olmasını istiyorum. Olur mu demiş. Evet kalıcı olacak diyor. Olur diyor. Aklımdaki kişi telefonumu çekmiyor. Hayır, telefonu çekmeme gibi bir durumu yok diyor. Beni aramak mı istemiyor? Maalesef evet dedi. Zor durumda mı? Hayır. Peki demiş ki yoksa inadına mı yapıyor? Yoksa gerçekten istemiyor mu? İstemiyor galiba. Evet. Hatun Altun demiş ki torunum Alper'le nişanlısı Hiranur ayrılacaklar mı? Hayır, ayrılmayacaklar. Düğün olacak mı? Evet, düğünleri olacak bunların. Torunumun nişanlısı tarafı torunuma büyü yapmış olabilir mi? Hayır, yapmamış. <clears throat> Ben Selma cüzdanımı kaybettim diyor. Bulabilecek mi cüzdanını? Evet bulacaksınız. Peki cüzdan evde mi? Vallahi evde diyor. Ali Aslan demiş ki Ali Aslan hesabına da. Gamze demiş ki eşim cezaevinde. Onunla tekrar kavuşacak mıyız? Evet kavuşacaksınız inşallah. Zeynep Kocatepe demiş ki kardeşim Medine Sağlık Bakanlığı'nda işe başvuru yaptı. Kurada adı çıkacak mı? Evet çıkacak. Peki kurada adı yedeklerde mi çıkacak? Yoksa asillerde mi çıkacak? Yedeklerde çıkabilir diyor. Peri İsmailova demiş ki benim yüreğimdeki iki kadında ne kortu bulacak mı? Benim yüreğimdeki kişi iki kadından kurtulacak mı? Peki tamamen onlardan uzaklaşacak mı? Evet, uzaklaşacak. Ezmira bize pislik yapacak mı? Ezmira bize pislik yapacak mı demiş. Eyvah yapacak diyor. Bu kadından korunabilecek miyiz demiş Süsen. Evet korunabileceksiniz. Cennet demiş ki kızım sevgilisiyle evlenecek mi? Evet evlenecek diyor. <clears throat> Evlenecek diyor. Hadi bakalım.
Bir tane kart çekeyim bakayım size ne demiş. İlişki ve ortaklıklarda dengeye geliyor hayatınızda. Denge olmaya başlıyor. Demek ki sorunlu giden ilişkilerde düzelmeler var. İş hayatında sıkı çalışma görünüyor size. Bir uyarı var. Diyor ki sonuç ne olursa olsun diyor. Dikkatli ol. Hem iş hem aile hayatıyla ilgili sezgilerine ve rüyalarına dikkat et. Bu aralar haberci rüyalar görebilirsin ve sezgilerin çok güçlü. Unutma ki aklından geçirdiğin her şey gerçek olabilir. Kendine, düşüncelerine çok dikkat et. Kendini olumsuz, kötü modlardan çıkar. Evet canlarım, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.